Şöyle hoş geldiniz. Bizler görmüş olduğunuz gibi benim fazla oyunum var galiba. Görmüş şimdi sizlerle birlikte e, şu an yeni Brawl Stars şimdi girdim ama ben çakma Brawl Stars'a bakacağız. Ama şöyle ben Brawl Stars bakayım. E, şöyle yeni bir şey gelmiş mi? Sünger Bob şeyi gelecekti en son. Bakalım. Hayır, burada kırk iki tane şeyi açmışım. Ben kırk iki tane e, şeyi falan açmışım. Böyle kırk iki tane mek alan sayısı işte. Bakın arkadaşlar, onlardan bana şu Cordelius Reis çıktı. Ben de kostümünü aldım. Cordelius Reis'i de aldık. Hızlıca. Şu an bayağı bir şeyim var. Yani devam edeceğiz. Penny bile çıkardım. Bunu göstermiş miydim? Lan kapıyı açıyor. Kapının ben. Oh be, buraya değiştirmişler. Ama bunu kostüm yapmışlar. İsteyenler bunu beğenenler bunu oynasın diye. Lan şu kapıya ne oluyor? İyi, Sünger Bob ikinci gelecek diye böyle. Neyse biz ikinci çakma Brawl Stars'a bakalım. Yeter oyun yerime geldim. Fazla oyunum var. İlk çakma Brawl Stars'ı bulalım şuradan. Burası şu oyunu sildi ya. Zaten bu oyunda ben aynısı var da. Öyle videoda sileyim dedim. Hmm, işte hileleri buradan yüklüyorum. Ya lan ne? Ben niye buna girdim? Alıştır. Devam ediyoruz. Şimdi hangi ilk, ilk çakmamız bu. Aslında ben bunu çakma olarak seviyorum. Çünkü çakma Brawl Stars'ı genelde seviyorum. Eski Brawl Stars yüklemek için ama bunları da beğeniyorum yani oynamaktan. Bakın. Sen Burak. Çünkü gerçek ismim Burak. Ama biz normalde kanalımız ismi MorOyun yirmi altı. Evet, şöyle bakalım. Bence gayet iyi. Bunda bayağı bir şey Reddit veriyor arkadaşlar. Şurada altında falan elmas alıyoruz. Bayağı iyi için önce. Ya şuradan mega kutuyu açalım. Ben bunu aslında oynamıştım. Şuradan mega kutumuzu da açalım. Ücretsiz mega kutu bedava. Benim şu kadar karakterim var. yirmi. Buradan böyle güzel aslında küçük kutular Reddit. Gayet iyiyiz. Mesela bunu açabiliyoruz. Süper yazdı. Neyse öbür oyunumuza geçelim. Evet, öbür oyunumuza giriyoruz. Evet. Evet burada. Evet oyunumuz burada. Burada böyle ücretsiz kutu falan açmamız lazım. Burada oynanmıyor. Yani öbüründe de oynanmıyordu. Ve işte bak şu e, sen bir de şunu gör abi. Bu bayağı bir şey. Bayağı bir iyi. Ben bunu hiç açmadım ama yani sadece bir kere açtım. Yani onu da yalan söylemeyelim. Sadece bundan bir kere açmışım. Ayarları tıklanmıyor. Yani burada karakterler evet eski.
Cine bak oğlum, böyle cin mi olur? Lan cine bak. Burada arkadaşlar burada bayağı bir eski Brawl Stars ilk çıktığı hale. Burada eskiden Brawl Stars dik miydi acaba? Onu merak ediyorum ben. Ve şurada böyle. Bence gayet iyi. Buradan mesela buradan bunu alabiliyoruz. Şu an ben şu iki bin aç iki bin la olmuş bir dilim dönmüyor ha. Evet, şunu bir açalım. Oha, on beş altın verdi. Ben, ben en son on dört almıştım. Neyse, öbür oyunumuza geçelim. Öbür oyunumuza da giriş yapıyoruz. Aha. Ben burada bunları birikmiştim abi. Ben bunları burada biriktirdim. Sonra burada Chester'da hatta ben bunun karakterlerini bitirdim. Böyle yetmiş üç yetmiş üç. Hepsi açık. Görmüş olduğunuz gibi küçük kutudan beraber biriktirdim. Bundan da on üç tane falan var. Ana Janet'ın şeyi çıktı lan. Oynayalım bakalım kazanacak mıyız? Yani kazandık. Bak kaybe bak kaybetseydik kızardım. Bunu ben hilesini biliyorum. İlk önce karakterinizi değiştiriyorsunuz. Yani hangi karakter olursa. Sonra mesela başka bir mod açıyorsunuz. Bakın aldığınız kupaya bakın. Ee, bunu saymayalım. Evet arkadaşlar. Orada bir e, şey oldu. Burada ben videoyu durdurdum zannettim. Olmuyor. Heh. Ya, şimdi olacak. Bakın iyi izleyin. Ya. Özür dilerim arkadaşlar. Yani olmuyor. Ama bayağı bir oluyordu eskiden. yüz dört kupa falan veriyordu. Sonra sıfır oynamışız. Şimdi olur bak. Bakın bakın izleyin. Derim ben size. Derim oğlum derim derim. Bakın. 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 Tabii yani ya yalan söylemem ben. Ee, yalan söylemem. Evet öyle. Neyse öbür oyunumuz. Öbür oyunumuz gerçek eski Brawl Stars. Evet. <coughs> Lan yine hapşurdum, yeter artık. Evet. Bakın dünyanın en eski Brawl Stars'ı. Şuna bak. Küçük kutu. Lan bu nasıl? Karakterlerimize bakalım. Lan bu ne oğlum? Şuna bak lan, on bin mi? Oha yok artık. Görmüş olduğunuz gibi. Burada karakterler. Bro bak oğlum. Evet burada Rico. Bununki Rico, Rico Chat olmuş. Eskiden böyleymiş.
Ben, ben bunu çok oynamam aslında. üç karakterim var. Çünkü bunu oynamak acayip zor. Bir oynayalım. Evet arkadaşlar, karakter seçmeden oynayabiliyoruz sadece. Şöyle ben bunu çift yapacağım. Evet, hangi karakteri? Colt alalım. Çünkü en iyi karakterim Colt. Bunu oynamak acayip zor. Çünkü gerçek oyuncularla oynuyoruz. Hem bu gerçek. Yani ger la o o ya girmiyor arkadaşlar bu. Girmiyor. Neyse. Arkadaşlar o girmiyormuş yani oynayamadık. Kusura bakmayın. Öbür oyunumuza geçiyoruz. Hadi bakalım. Öbür oyunumuz da burada. Ben bunların ismini gösteremiyorum çünkü tabletimin ekranını gösteremiyorum. Sadece şey gösterdi arkadaşlar. Şu Uygar arkadaşımız var ya, şunu o gösterdi. Görmüş olduğunuz gibi burada da yine aynı şekilde buradakini açabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu, lan şurada da böyle şeyler var. Görmüş olduğunuz gibi. Bu da gayet güzel. Yani silmezsen oluyor. Tabletim. Ya kapı kapının ben. Kapı işte şey. Yani kesin rüzgar oluyor. Ben TikTok'ta alaka. Evet bakın tabletim ekranı böyle. Nasıl Brawl Stars oynayalım. Ben bunları şey eskiden hep sıfırlıyordum. Ama artık sıfırlamadım. Çünkü Nus hileli. Bakın böyle. Ben bunu üç yaptım. Çünkü yani yıllardır basıyorum ona. Yıllardır kredi alıyorum. Gelin oynayalım. Knockout oynayalım. Çünkü en sevdiğim mod Knockout. Brock alalım. Hadi bakalım. Benim yaptığım haritalar falan da var. Onları bir sonraki videoda yapacağız. Evet. B I. Her yere şöyle atalım bundan. Vur. Ana. Tamam öldü öldü güzel. Ya Allah seni atmasın. What's dik? Ya nasıl öldünüz? Karşıda çok ciddi bir şey var. Çok iyiyiz. Aa, lan oradan nasıl vurdun beni? Ya gülme. Baby, dur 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 dur. Dur bir dakika, görüyorlar beni. Ya ben ömür atıyorum. Benim bu tikim. Abi. Öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Ya Bayon işte ya. Bayon çok sıkıntı. Bayon acayip sıkıntı. Ya nasıl vuruyor bunlar beni? Ya burada hile var. Hile var. Ama yine seksen beş eksi yiyeceğiz. O otuz beş eksi.
O bayağı bir şey. Ya, ya aslında bir tane oynayabiliriz arkadaşlar. Çünkü canım çekti. <laughs> Buradakiler burada böyle e, ben onların isimlerini koymuyorum. Çünkü beyaz sıkıcı oluyor isim koymak. Dostluk savaşı yapalım. Ama bu değil. Benimki bu değil arkadaşlar. E, hep başka yapamıyorum. Şuradan. Oğlum ya. Aynısını açmışız. Hayır. Ha bak bunu oynarız. Bunu oynarız. Bu güzel. Şöyle açalım. Bu ben biraz garip yapıyorum arkadaşlar. Yapmam garip. Şuna bak. Böyle item olur. Olurmuş. Bu item. O, oha. Ben bunu hiç gerçek oyuncularla oynamadım ha. Ya arkadaşlar neyse. Bunu hiç çok bakmayalım arkadaşlar. Benim bir tane Dynamite'da oynayabilecek efsane bir harita biliyorum. Bir dakika, bu ne? Hiçbir şey. Ve aynı haritayı açmışız. Aynı harita bilmiyorum ama kesin aynı harita. Ya ne oluyor arkadaşlar? Heh, ya buldum. Ya bulmuştum. Evet, girerken birazcık kasıyor. Aynen şu. Bu, bu efsane bir harita. Labirent. Bildiğin labirent. Şimdi ilk önce bizim ne yapmamız lazım? Şuradan ne alalım? Frank almamız lazım. Frank bize acayip önemli. Meteor saldırısı falan da koydum. Çünkü bayağı iyi. Şuna bak. Bak bu şanslı doğma yeri arkadaşlar. Yani sağ, yani sağ, şanslı ya şey. <sighs> Söylemiyoruz, söylemiyoruz. Sağ, ya neyse. Burada acayip bir yerde doğdum. Oyunun kazanma yerinde doğdum. Ben burası acayip iyi. Burayı yeri çok seviyorum. Kırabiliyor muyuz? Yok. Ultisini de kırabiliyor. Bildiğin haritaya bak oğlum. Aha, meteor geliyor. Tak. Allah seni. A, a. Ya meteor. Ya meteor geliyor. Saklandık saklandık. Bak meteor buraya gelirse kızarım he. Gelmedi, güzel. Ya ya ben niye sıktım? Aa! Son anda ya. Altıncı botu öldüremedim. Neyse. Şimdi aha bu galiba. Aynen. Bunu Dynamite'da oynamayı çok seviyorum. Dynamite nerede? Dynamite Sonic. Bakın arkadaşlar bu eskiden böyleydi. Şimdi değişti. Daha güzel oldu.
Ha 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 demeyi bırakır mısın? Evet, Dynamike'ın kostümünü alalım. Ne alalım? Bunu alalım. Gayet iyi. Şu oyuncuları şöyle yapalım. Bakın şimdi. Efsane harita. Tabii bot olduğu için bunların kafası birazcık e, geçmiyor. Bunların kafası ezik çünkü. Kafası yok bunların. Ve bu burada buradan geçmiyorlar. Zaten burayı kapatamadım çünkü Brawl Stars izin vermiyordu. <laughs> Böyle dalga geçebilirsiniz. Böyle atabilirsiniz. Bakın ben bununla hiper şarj atmayı çok seviyorum. Bunların hepsini böyle hiper şarj atsın. Acayip iyi. Şöyle. Aha, hiper şarjım doldu. Yani şöyle bir gülelim. Bakın iyi izleyin. Yallah! Bismillah! Bismillah, bismillah. Kolaydı. Böyle bu atıyorum. Böyle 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 böyle. Sen niye orada kalıyorsun? Öleceksin ki. Hiper şarjı da bastım. Aha, öldü. Baby. Evet, altı kişi öldürerek yıldız oyuncu olduk. Ben de burada hiç takımları açacağım. Bakalım ne olacak, çok merak ediyorum. Acaba savaşacaklar mı? Merak ediyorum. Acayip merak ediyorum. Savaşın arkadaşlarım. Savaşın. Ha, gidiyorlar. Lan! Ya Allah sizi ne yapmasın? Böyle hop mu olur ya? Ya ben bile sizden daha güzel. Oğlum gelmişsinize. Oğlum siz gelmiyorsunuz. Gelin lan. Gelin oğlum. Ya. <laughs> Neyse neyse. Ben şimdi onların ağzına etmez miyim? Git saldır oğlum Drago. Git. Git saldır. Allah sizi ne yapmasın? Ee, ağzını erimedik. Erimedik. Neyse. Son olarak bir Brawl Stars'a girmeye karar verdim. Şu kapı öyle kapı e, bize bir şey yapıyor. Çok özür dileriz. Çok özür dileriz. Çok özür dileriz. Ya kapının suçu bizim suçumuz. Neyse. Evet. Son olarak bir Brawl Stars'a girelim. Ya yüklenmiyor. Uzun uğraşlar sonra yüklenmeyi başardı. Ee, arkadaşlar be, bunun olması tam beş gün geçti aradan. beş gün. beş gün oldu şu an. Ee, başladım videoya. Yok artık arkadaşlar. Tabii şaka yapıyorum. İnanmazdınız zaten. Kesin hiçbirisine inanmazdı.
Evet abi ben yakında bunun kostümünü alacağım. Lan alabiliyorum ama almayacağım. Çünkü gerek yok. Ben e, gerek var da benim ben mücevherle alacağım. Çünkü on beş altının gitmek istemiyorum. Ben onları biriktireceğim. Ya ben yeni karakter Mo'yu almak istiyorum ama alamıyorum ya. Şu renkli olmuş. Bayağı iyi. Çok iyi. Keşke iyi olmasa. Bir maç atalım. Sonra videoyu kapatırız. Şöyle. <sighs> Neyle oynasak? Ben zaten bunu kötü oynuyorum ama kostümünü almak istedim. Evet şöyle bir bakalım. Yok, Berry çok gitmez. Berry gitmez bu haritada. Nasıl harita ben onu da bilmiyorum. Bence yani uzun mevsimli olur ya. Ya da yukarıdan Dynamike seçiyorum. Bence Dynamike'da iyi oynarız. Ben öyle düşünüyorum. Video açık mı lan? Açıkmış. O on altı dakika olmuş. on altı dakikadır videodayım. Çakma Brawl Stars'ı inceledik. Daha çok şey inceledik. Ya ben şunu almak istiyorum. Şu aksesuarını zıplamak istiyorum ama zıplayamıyorum. Bir dakika. Bir dakika. Hata mı gördüm ben az önce? Az önce bir şey oldu. Bir dakika. Aa, gördünüz mü arkadaşlar? Hata gördük Dynamite'da. Ya Allah, geliyor geliyor. Ya niye geldin? Drone'unu yok etti. Git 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 git, gelme gelme. Ya. <sighs> Yapamadık yapamadık. Ben yanlışlıkla bunu aldım arkadaşlar. Yani bu yabancı ülke ama yani bilmiyordum. Stüdyo almam lazımmış. Bayağı bence bayağı kötü, bayağı kötü, bayağı kötü. Aksesuarımı bozdum. Vuruyorum. Aa, ya. Boşuna kullandım, boşuna kullandım, boşuna kullandım. Gelme gelme istim. Öldüm öldüm neden öldüm neden. Neyse arkadaşlar, videomuz kadar, başka videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. İki hedefimiz iki yüz abone, iki yüz, iki yüz abone gelmezse kanalımı kapatıyorum. Bay bay. Dediğimi sanıyorsunuz, yanılıyorsunuz.